Merhaba. Teknogold Medya olarak teknogold depo nokta com alışveriş sitesinde satışta olan e, robot kameranın şu anda tanıtımını yapacağız. E, öncelikle kameranın kutu içeriğinde ne olduğuna bakacağız. Robot kameramızın kutusu budur. üç yüz altmış derece dönebiliyor. yüz doksan beş kiloymuş. Evet, üç yüz altmış derece dönebiliyor. Kameranın kutu içeriğinde ne olduğuna bakacağız.
Allah.
Evet, e, kutu içeriğinde robot kameramız var ve e, kullanım kılavuzu var. Fakat şöyle bir kötü bir şey var. E, kullanım kılavuzunda Türkçe değil ama e, biz size Türkçe anlatarak nasıl kullanacağınızı göstereceğiz. Çok kolay bir şey. E, açma kapama düğmesi var ve e, yüz seksen, yani üç yüz altmış derece dönebilecek kendi e, sistemi var. Arkasında telefon tutacağın, e, tutacağı var, tutacağın vidası var. Ve altında pille çalışıyor. E, bataryalı değildir. Kalem pille çalışıyor. E, kutusuna kapağını açıyoruz. E, bir buçuk voltluk üç tane kalem pille çalışıyor. Pillerimizi takıyoruz. Evet. Kamerayı telefonumuza tanıtmak için Bluetooth'u açmamız gerekiyor telefonumuzun. Ve e, iOS için kare kodu ve Android için kare kodu var. Bu kare kodlarını okutarak kare kodlarını okutarak e, programı indiriyoruz. Mesela şu anda ben size örnek göstereyim. Okutuyoruz ve A P I Gen diye bir program çıkıyor. Bu programı indiriyorsunuz. Bu programı indiriyorsunuz. Programı indirdikten sonra e, programı programı indirdikten sonra ürünümüzün açma kapama tuşuna basıyoruz. Bir beş saniye kadar. Kırmızı ışık yandı. Bluetooth açıldı. Bluetooth'umuzu açarak ürünü eşleştiriyorsunuz. Ürününüzü eşleştirdikten sonra programı açıyorsunuz. Program size güvenlik açısından birkaç izinler isteyecek. Bu izinleri verdikten sonra telefonunuzu yerleştiriyoruz.
Telefonumuzu yerleştiriyoruz ve yüzümüzü tanıdıktan sonra birden üçe kadar sayıyor. Şöyle yerleştirdikten sonra ürünü kullanmaya başlıyoruz. Biz siz, sizi takip ediyor. Evet. üç yüz altmış derece dönebiliyor. Yerim dar olduğu için ben üç yüz altmış derece dönemiyorum. Ama ürün üç yüz altmış derece dönebiliyor. Gördüğünüz gibi beni durduğunuz zaman sizi tekrar bulması için bir üç saniye birden üçten geriye bire doğru sayıyor. Tekrar sizi buluyor ve takip ediyor. Ürünümüzü teknogold depo nokta com'dan alabilirsiniz. İyi alışverişler.